Türkiye'nin çeltik ihtiyacının yüzde kırkını karşılayan Edirne'de kuraklık alarm veriyor. Tunca Nehri'nde debi iki metreküp saniyeye kadar düştü. Bazı bölgeler tamamen kurudu.
Şu zamana kadar suyumuz vardı. Sulamamızı gerçekleştirdik. Çeltiklerimiz kırk elli günlük oldular. Tunca Nehri e, şu an kuruduğu için çeltiklerimize su veremiyoruz.
Edirne Valiliği su krizine karşı nehir üzerindeki pompaların saat sıfır sekiz ila on altı arasında kapatılmasını içeren kontrollü sulama kararı aldı. Üretici ise bu önlemlerle sezonu kurtarmaya çalışıyor.
Yeter ki gelsin, bir haftada haftada bir kere yerler ıslansa biz buna da razıyız artık. Ama yukarılardaki pompaların durması lazım. Yukarıdaki pompa paylaşmayı bilmedikçe bize biz burada yok oluruz. Ama paylaşırsalar bu suyu bizimle, biz de onlarla beraber zararımıza hafifletmiş oluruz yani. Biz böyle düşünüyoruz artık yani.
Büyükdöllük köyünden Emre Eker, çeltiğin yüz yüz yirmi gün suya ihtiyaç duyduğunu vurgulayarak on beş gün daha su gelmezse ürünlerimiz mahvolacak dedi.
Eğer e, bir on on beş gün daha su veremezsek ürünlerimiz telef olmaya başlayacak.